Ya tutkusu olmayan bir insan insan mıdır ya? O yüzden insan olmanın en büyük alametidir ya bir tutku. Özgürce bir şeye kendini adamak, hiçbir yarar vesaire hedeflemeden. Koleksiyonerler, bir tür patolojik yanı yok mu? Var. Ama olsun. İşte tabloları adıyor. Ne bileyim, sinemaya adıyor kendisini, müziğe adıyor, okumaya adıyor. Niçin yapıyor bunu? Bilmiyor. Sadece yapmak için yapıyor. Çünkü yaptığında yaşadığını hissediyor. E çalışacağız, karnımızı doyuracağız filan. Doğru. Hayatın bu tür eğer babadan bir para gelmediyse, bakın burada bir başka kavram daha giriyor. Boş zaman. Tutku boş zamanı yaratır. Boş zamanda tutkuyu yaratır. Sistem size boş zaman tanımıyor. Boş zamanınız olmadığı için sabah kalk işe git, akşam gel, sonra yemeğe ye, sonra yat.